Gelelim elektrik akımı ile manyetik alan arasındaki ilişkiye. Ee, bunu ilkokulda da basit miktarda, basit bir şekilde söyle, e, anlatmıştık. Şimdi birazcık daha etraflı hale anlatacağız. Fakat yine derine girmeyeceğiz. Çünkü bu aslında lise üçün ikinci dönem konusudur. Lise ikide çok basit kısmını anlatıyoruz. Ne diyoruz? Üzerinden akım geçen düz bir telimiz var. Bu tarafa doğru akım geçiyormuş. Nereden biliyoruz bu tarafa doğru akım geçtiğini? Çünkü burada bir yerlerde e, bağlandığı pilin artı tarafı bu taraf. Buradan bir yerden gelen de eksi tarafı da bu taraf. Yani şurası eksi, e, şurası artı olan bir tel bu. Artı eksi bir e, pile bağlamışız. Neydi elektrik akımı? Artıdan eksiye doğru hareket eder. Bu de, e, aslına bakarsanız bu deneyin ismi Ørsted deneyi diye geçiyor. E, yanlış hatırlamıyorsam bu bir e, Hollandalı bir bilim adamı. Ondan sonra ne diyormuş bakalım bu deney bize? Üzerinden akım geçen düz telin etrafında çembersel manyetik alanlar oluşur. Çember şeklinde manyetik alanlar oluşur. Hocam nereden biliyoruz? Çünkü örneğin elimizde bir tane kağıt var. Bu kağıdı, bu kağıdı şöyle bir kağıt düşünün. Şöyle. Bu kağıdın ortasından delip şuradan bir tane tel geçirip şöyle akım geçirdiğimizde ve şuraya demir tozları serptiğimizde demir tozları şöyle çemberler oluşturacak şekilde bu te, e, kağıdın üzerinde şu şekilde birikiyor. Buradan anlamışız. Veya başka bir anlama yöntemimiz daha var. Elimizde diyelim ki bir mıknatıs var veya pusula var. Biliyorsunuz değil mi? Pusula da mıknatıstır aslında. Pusulanın içindeki mıknatıs buradan normalde atıyorum şöyle duruyorken akım geçirildiğinde yakına getirdiğimizde şu şekilde duruyor. Demek ki diyoruz pusulanın içindeki mıknatısı döndürebildiğine göre bunun etrafında bir manyetik alan oluşmuştur. Peki bu çember şeklinde olduğunu nasıl anlıyoruz? Çünkü buraya bir sürü pusula yığdığınızda hepsinin e, iğneleri şu şekilde yönleniyor hep. Dolayısıyla anlıyoruz ki biz çembersel manyetik alan çizgileri oluşmuştur diyoruz. Tabii ki e, şeyden de anlayabiliyoruz. E, üzerine demir tozu serpmemizde de şeklinden de anlayabiliyoruz. Peki burada daha ekstra bir şeyler var mı? Maalesef var. O da şu. Bakalım. Öncelikle manyetik alanı neyle göstermiştik? B harfiyle gösteriyoruz demiştik. Burada oluşan manyetik alan nelere bağlıdır? Bunu bilmemiz gerekiyor. Ve yönünü de nasıl bulduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Basit de bir kural var. Anlatacağım biraz sonra. Peki ilk önce bir şeye bakalım. Manyetik alanın şiddetine bakalım. Mesela şuradaki manyetik alanın şiddetini bulurken, şu noktadaki manyetik alanın şiddetini bulurken ne yapacağız? Bir, ortamın manyetik geçirgenlik katsayısı. Havada mı yapıyorum, boşlukta mı, suyun içinde mi, nerede yapıyorsam. Onun manyetik geçirgenlik katsayısı. İki, akım. Nasıl orantılıymış akımla? İ harfi akım demekti biliyorsunuz. Doğru orantılı. Bu ne demek? Buradan daha çok akım geçerse etrafında oluşturduğu manyetik alanın şiddeti de daha büyük olur demek. Üç, bu noktanın, bize sorulan noktanın tele olan dik uzaklığı, dik uzaklığı yani şurası ya da yarıçap diye de düşünebilirsiniz.
Bu uzaklıkla nasıl ilişkisi varmış? Ters orantılı. Yani telden uzaklaştıkça manyetik alan ne olur? Ters orantılı olduğu için telden uzaklaştıkça manyetik alan azalır diyeceğiz. Peki yönünü nasıl bulacağız? Yönünde sağ el kuralı dediğimiz bir kuralımız var. Ee, akımın yönüne sağ elimizin baş parmağını koyacağız ve telin etrafında saracağız elimizi. Şöyle sardığımız zaman da elimizin dönme yönü bize manyetik alanın yönünü göstermiş olacak. Bize yalnız e, noktadaki manyetik alan soracak. Örneğin şu noktadaki manyetik alan. Öyleyse elimizi şöyle çevirdik. Çevirirken şuraya yarıçap çizgisi çizdik. Şuraya diklik çizgisi çizip oraya bir dik çizeceğiz. Manyetik alanı bu şekilde bulacağız. Peki bakalım bu sağ el kuralı ile ilgili başka nelerimiz var? Burası, bu çizim üç boyutluymuş gibi çizilen çizim. Ama aslına bakarsanız kağıt iki boyutlu. Dolayısıyla yani eni ve boyu var. Bana soruda kağıdın üzerine konulmuş bir tel, işte bu tel şöyle gidiyor aslında. Bunun sağ tarafındaki sol tarafındaki manyetik alan ne tarafa doğru diyebilir. Şimdi burası iki boyutlu olduğu için bunun manyetik alanını bulmak yöntemi o kadar basit değil. Şimdi bakalım sağ elimiz şöyle. Etrafına da şöyle e, döndürürken bir daire çizeceğiz. Hayali bir daire, pardon çember çizeceğiz. Hayali bir çember çizerken buraya gelince içeri doğru olduğunu gözlemlemek zor. O yüzden ben şöyle bir şey yaptım. Bakın. Şöyle yaparsa içeriye doğru. Buraya bakın içeri yazdım. Şöyle geliyorsa da ne yazmışız oraya? Dışarıya doğru. Bakalım. Akım geçen tel, akım geçen tel. Sağ tarafında manyetik alan ne tarafa doğru? Elimizde şöyle sağ el kuralı yapıyormuş gibi yaptık. Şöyle vurduk. Vurduğumuz zaman ne oluyordu? İçeriye doğru manyetik alan oluşuyordu. Aslına bakarsanız bu şöyle bir şey. Şu tel, pardon tel şurası. Kağıt da tam şu ortasında bir yerde. Örneğin bunun üzerinde şöyle ok tam buraya geldiğinde içeriye doğru gösterdiği için içeriye doğru diyoruz. Aynı mantıkla akım geçen tel şöyle. Bunun etrafına şöyle sağ el kuralından şöyle dönüyoruz. Tam buraya geldiğinde bakın şöyle çeviriyorum. Kalemi çevirdim. Tam yana geldiğinde şöyle bize doğru bir görüntü oluşuyor. Bize doğru oluştuğu için de ona da dışarıya doğrudur diyoruz. İlla hani burayı ezberden yapalım hocam diyorsanız akım geçen tel kağıdın üzerine vurduğunuz zaman içeriye doğrudur. Bu taraftaki bulurken de şöyle alttan dolaşıp avucunuzun içini gördüğünüz zaman o da dışarıya doğrudur diye düşünebilirsiniz. Aynı şekilde şunu da yapalım. Akım bu sefer sağa doğru aksın. Ee, şöyle yaptık. Böyle vurduğumuz zaman ne tarafa doğruydu? İçeriye doğru. Dairenin içine çarpı koymak içeriye doğru demek, değil mi? Buraya bulduğumuz zaman da buradan şöyle telin altından geçip giderken avucumuzun içini gördüğümüze göre dışarıya doğrudur diyebilirsiniz. Veya işte şu aparat yardımıyla bakalım. Akım bu tarafa doğru geçiyor. Şöyle geldim. Böyle vurduğum zaman ne tarafa doğru oluyordu? İçeriye doğru. Aynı mantıkla telin bu tarafındaki bir nokta, yani telin aşağısında kalan bir nokta şöyle çevirdiğimiz zaman da dışarıya doğrudur diye düşünebiliyoruz. Peki teli başka nasıl koyabiliriz? Teli belki de şöyle koyacağız. Yani Dik. İçeriye doğru bir tel var. O zaman birazcık bu kolay. Akımı baş parmağımızı akıma koyuyoruz. Akım ne demekmiş? Çarpı çarpı neydi? İçeriye doğru. Akım geçen telimiz varmış. İçeriye doğru. Elimizi çeviriyoruz. Çevirdikten sonra dönme yönümüzü gösteriyoruz. Bana artık bundan sonra buradaki manyetik alan soruluyorsa yarıçap çizip teğetini çiziyoruz. Ve manyetik alan. Şurada bir manyetik alan soruluyorsa şöyle yarıçap çizdim. Burada T çiziyorum. Manyetik alan. Demek ki şu dönüş yönünü bulduktan sonrası T çizmekle ilgili. O zaman bana şu aşağı noktada soruyorsa dönüş yönü şöyleydi. Öyleyse bu tarafa doğru bir manyetik alan vardır diyeceğiz. Şu yarıçapa dik teğet. Şurada soruyorsa dönüş yönümüz belli. Buraya bir yarıçap çizeceğiz. Bu yarıçapa dik bir manyetik alan vektörü çizeceğiz. Şu tarafa doğru. Peki akım geçen tel sayfa düzleminden dışarıya doğru akımı geçiriyorsa, şöyle geçiriyorsa o zaman da baş parmağımızı şöyle koyacağız. Elimizi şöyle döndüreceğiz. Herhangi bir yere şöyle dönme yönü çizeceğiz. Bana artık nerede sorarlarsa sorsunlar. Örneğin şurada soruyorsa bu tarafa döneceğimize göre yarıçap çizdikten sonra buraya T çizeceğiz. Hocam hep böyle doksan derecelik yerler çiziyorsunuz. Peki şurada nasıldır hocam? O zaman da oraya bir tane yarıçap çizeceğiz. Bu tarafa döndüğünü bildiğimiz için buraya bir dik çizip şöyle manyetik alanı burada böyle göstereceğiz. Peki şurada bulalım hadi, ya da şurası olsun. Buraya bir yarıçap çizeceğiz. Dönme yönünün şöyle olduğunu biliyoruz. Öyleyse buraya bir dik çizip T çizdiğimiz zaman manyetik alan bu tarafa doğru oluşur diyeceğiz. Peki bir başka bilmemiz gereken bir şey var. O da düz tel değil de sarımlı bir telimiz varsa ne oluyor? Sarımlı telimizde de yine e, bir başka sağ el kuralımız var. Buna da ikinci sağ el kuralı deniyor. Yine lise üçün ikinci döneminde yine işleyeceğiz. İşleyeceğiz bunu. Biz şunu biliyoruz. Ee, sarılmış bir tel. Bu sarılmış tele ne deniyormuş? Bobin. Bazı kaynaklarda selenoid der. Bazı kaynaklarda akım makarası der. Sarılmış bir telimiz var. Neyin etrafına sardık? Ee, diyelim ki bir tane rulomuz var. Onun etrafına teli sardık. Teli sardıktan sonra ne oluyor? Bunun da içinde dışında bir sürü manyetik alan oluşuyor. Nereden biliyoruz? İşte buraya atıyorum demir parçacıkları, demir tozları serptiğimizde yaklaştığını, çektiğini bulduğumuz için. Peki buradaki sağ el kuralı nasıl? O da şöyle. Akımı ilk önce gösteriyoruz artıdan eksiye doğru. Şöyle akımı çiziyoruz. Artıdan eksiye doğru geldi. Sonra da şurada sağ elimizin, sağ el, bunu unutmayın aman, adı üstünde sağ el kuralı, sol el değil, sağ el. Şuralarına şöyle elimizle dönme hareketi yaparken arası doksan derece olacak şekilde baş parmakla yönünü buluyoruz. Dolayısıyla manyetik alanımız ne tarafa doğruymuş?
Şöyle yaptık. Sola doğruymuş. Manyetik alan sola. Tabii ki bu manyetik alanı biz neresi için bulduk? Bunun tam ortası için bulduk. Manyetik alanımız sola doğruymuş. Peki bu manyetik alanın şiddeti nelere bağlıdır? Bir ona bakalım. Formülümüz şu. K dört pi N I bölü L. Buradaki N sarım sayısı. Kaç sarımlıysa. Bakın e, formülün üstünde olduğuna göre anlamı ne bunun? Doğru orantılı. Yani sarım sayısını arttırırsak e, ortasında oluşan veya etrafında oluşan manyetik alanın şiddeti ne olur? Artar diyeceğiz. I neydi? Akım. Nasıl orantılı? Doğru orantılı. Bunun anlamı ne? Akımı arttırırsak e, burada oluşan manyetik alan artar. Doğru orantılı. Geldik L'ye. L'ye ben sıkı, sıklık diyorum. Yani şurası sıkı sıkı sarılmışsa şurası kısa olur. Şurası. Burası kısa olursa bunu nasıl söyleyeceğiz? Nasıl orantı var aralarında? Ters orantı formülün altında. O zaman sıkı demek daha buranın kısa olması demek. Bu değer az olursa, yani böldüğüm değer küçükse sonuç büyük çıkar. Ters orantılı var. Yani burası sıkılaşırsa oluşan manyetik alan artar diyeceğiz. Peki bu oluşan manyetik alan demir, nikel, kobalt gibi ferromanyetik malzemeleri çeker mi? Evet, çeker. Ama ama <coughs> çok pardon, az çeker. Öyleyse ne yapacağız? <coughs> Konu başlığımız elektromıknatıs. Elimizde demir, nikel ya da kobalttan yapılmış bir tane çubuk var. Bunun etrafını telle sarıyoruz. Bir, bir pile bağlıyoruz. Akım arttığından eksidir, eksiye doğrudur. Akımın yönünü gösteriyoruz. Çubuğun üzerinde de gösterdik. Tellerin üzerinde gösterdik. Deminki gibi yine sağ kolumuzdan yapıyoruz. Bakın bu sefer e, akım bu tarafa doğru. Yani şu dört parmak şöyle gösterecek. Baş parmak doksan derece aralarında açı bu tarafı gösteriyor. Demek ki buradaki manyetik alan ne tarafa doğru oluşmuş? Şu tarafa doğru oluşmuş manyetik alanımız. Peki bu manyetik alanın şuradaki manyetik alandan farkı ne? Farkı şu. Burada içi boşluktu, bir şey yoktu arasında. Burada ne var? Demir, nikel, kobalt var. Peki değeri değişir mi? Evet, kesinlikle. Buradaki oluşan manyetik alan daha büyük şiddetli bir manyetik alandır. Nereden biliyoruz hocam? Çünkü daha öncesinden demiştik ki Daha öncesinden demiştik ki demir, nikel, kobalt gibi ferromanyetik maddeler manyetik alan çizgileri birbirine yaklaştırır. Yani yoğunluğu artar. Yani manyetik alanın şiddetini büyütmüş olur. Öyleyse manyetik alanın şiddeti burada diğer duruma göre, şu üstteki duruma göre daha fazladır deriz. Peki şu buradan bir soru üretelim. Nasıl bir soru? Diyor ki soru, bu e, elde ettiğimiz mıknatıs ki elektrik akımı yardımıyla elde ettiğimiz için ismi ne bunun? Ne demiştik? Elektromıknatıs'tır. Elektrik akımıyla elde edilen mıknatıs. Bu tabii ki e, suni mıknatıs oluyor değil mi? Gerçek mıknatıs neydi? Gerçek mıknatısın e, formülü F üç O dört. Doğal mıknatıs. Bu elde ettiğimiz suni mıknatıs, geçici mıknatıs. Elektrik akımını kestikten sonra belli bir süre geçerse bu mıknatıslık özelliği azalır bu durumun.
Peki neydi sorumuz? Şurada demir ataçlar varmış diyelim ki burada. Birkaç tanesini çekiyormuş. Diyor ki soru, daha çok tane ataçı çekmesi için ne yapmamız lazım? Bir, yaklaştırırsak daha çok tanesini çeker. Bu kolaydı zaten. Bunu herkes de yorum yapabilir. Başka neler? İki, şu formüle bakacağız. Bu formül ne diyordu bize? Ee, yazalım formülümüzü. B eşittir K dört pi N I bölü L. L şurasıydı. N de sarım sayısıydı. Şu K neydi? Ortamın manyetik geçirgenlik katsayısı. Bakın içine demir koyduk. O zaman bu demir koyduğumuz demiri şuradaki K'ya etkiliyor aslına bakarsanız. Ee, burasını daha büyük bir demir yaparsak dolayısıyla daha büyük bir e, e, elektromıknatıs elde ederiz. Daha çok çeker. Bu bir. İki. N nasıl orantısı vardı? Doğru orantılı. Öyleyse sarım sayısını arttırırsak N artırılırsa manyetik alan şiddeti artacağı için daha çok tane e, demir atacı çeker deriz. Bakın I. I ile manyetik alan nasıl orantılı? Yani akımla manyetik alan nasıl orantılı? Doğru orantılı. O zaman akımı arttırırsak manyetik alan artar. Manyetik alan artarsa daha çok tane e, demir atacı çekebilir. O zaman akımı artırabiliriz. Peki bunun özeline inelim. Akımı nasıl artıracağız? O da e, neydi? Elektrik konumuz V eşittir I çarpı R diye güzel bir formülümüz vardı değil mi? Akımı artırmak istiyoruz. Akımı artırmak isterken iki tane olasılığımız var. Çünkü akımdan hariç iki değiş-, değişkenimiz var. V eşittir I çarpı R, V eşittir I çarpı R yazdım. Ne yapmak istiyoruz? Akımın artmasını istiyoruz. Akımın artmasını istiyoruz. Neden akımı artırmak istiyoruz? Akım artarsa manyetik alan artar. Manyetik alan artarsa daha çok tane demir e, atacı çeker. Eğer buradaki pilimiz aynı bırakılırsa, değiştirmezsek akımın artması için o zaman şuradaki direnci azaltmamız gerekir. Bu birinci olasılık. İki, direnci değiştirmiyorsak, direnci değiştirmiyorsak akımın artması için diğer taraftaki pilin değerinin, e, voltajının, E M K'sının, geriliminin artırılması gerekir deriz. Gelelim şu L sıklığa. L ile manyetik alan nasıl orantılıydı? L, ters orantılıydı. Öyleyse bu L'yi azaltırsak manyetik alan artar. L azaltılırsa da manyetik alan artar. Manyetik alan artarsa da daha çok tane demirden atacı çeker diyebiliriz. Peki müfredat bir de bize şundan bahsetmemizi istiyor. Bir bakalım neymiş. Yüksek gerilim hatlarında akımın etrafında kuvvetli manyetik alanlar oluşur. Hani şehir dışlarından gelen bu alanlar canlıların üzerindeki hareketli yüklere kuvvet uyguladığı için canlıya zarar verebilir. O yüzden yüksek gerilim hatları yakınlarında dolaşmayın diyor.
Peki başka bir belirtmemizi istediği şey şu şeyin müfredatın. Elektromıknatıslardan bahsettikten sonra diyor nerede kullanıldıklarını diyor bir söyleyin çocuklara. Bakalım nerede kullanıyormuş? Günlük hayatta eski tip kapı ve okul zilleri. Şimdi ben size bunu basitçe anlatmak istiyorum. Şimdi diyelim ki elimizde şöyle demir, nikel ya da kobalttan yapılmış bir çubuğumuz var. Bunu şöyle sardık. Sardıktan sonra işte şöyle bir tane voltaja bağladık. Şimdi bu daha önce gördüğümüz bir şey değil ama birçoğunuz belki evlerde denk gelmişsinizdir. Evimizdeki ee, voltaj, pil demeyelim de gerilim ya da potansiyel fark ya da E M K dalgalıdır çocuklar. Yani barajlarda üretilir bu. Bunun anlamı şu, e, buradan geçen akım bir bu tarafa doğru akar, bir de bu tarafa doğru akar. Saniyede altmış kez yaklaşık. Yani saniyede altmış kez buradan akım e, akar, sıfır, sonra da sıfır olur. Saniyede altmış kez, e, yani şurası bir lamba olduğunu düşünün. Bu lamba aslında saniyede altmış kez yanıp sönüyor. E, ama bizim bunu gözümüz görmüyor. Yani lambayı yaktığımız zaman biz bu lambanın yanmasını, e, saniyede altmış kez yanıp sönmesini görmüyor gözümüz. Peki. Ee, zil yapıyorduk değil mi? Bakalım. Elimizde şöyle demirden bir tokmak var. Şöyle bir çubuğa bağladım bu demir tokmağı. Şuraya da bir tane yay yaptım. Yay. Altına da bir tane tencere kapağı koydum. Burası çalışırken ne demiştik? Akım saniyede altmış kez e, sıfırlanıyor. Yani bu zaten elektromıknatısımızdı. Buradaki demiri ne yapacak? Çekecek. O zaman saniyede altmış kez bunu çekip çekip bırakacak. Bırakmasını ne sağlayacak? Yani bu tarafa doğru ne çekecek? Yay çekecek. Yay bunu bu tarafa doğru çekecek. Ne zaman? İşte bazen akım sıfır olduğu için burada. E, çektiğinde şuradaki e, metale çarptığında ses çıkartacak. Saniyede altmış kez tın sesini duyduğumuzda bu e, kulağımıza zır sesi diye gelir. Elektrikli zil yaptık. Eskiden ele, okullardaki ziller bu şekildeydi. Kapı zilleri de bu şekildeydi tabii ki. Başka nerede kullanılıyormuş? E, bilgisayarın hard diskinde varmış elektromıknatıslar. Hoparlörlerde varmış. Elektrik motorunda varmış. Jeneratörde varmış. Ee, hani e, televizyonlarda e, özellikle işte mafya filmlerinde arabayı kaldırır ya elektrikli mıknatıslar. Çünkü normalde doğal mıknatısı çok büyük halde elde etmek zor. Öyleyse e, ve büyük manyetik e, e, kuvvetler oluşturmak zor. Doğal olmayan yollardan yapıyoruz elektromıknatıslarla. İşte elektrikli mıknatıslar vinçlerde kullanılıyor. Bu e, bahsettiğim işte metalleri, e, demir, nikel, kobalt gibi işte arabayı falan kaldırmak için. Başka nerede varmış? M R cihazında varmış. Ampermetrenin içinde de kullanılıyormuş. Buraları daha fazla açıklamıyoruz çünkü birazcık e, şey Bu lise müfredatında ağır kaçıyor buralar ama ilgili olanlar özellikle mutlaka bunları araştırmalar ki araştırmalılar ki işimize yarasın yaptığımız ders.